Ve benim açıklamayacağımı düşünüyorlar, ben açıklarım. Ellerinden geleni yapsınlar. Şimdi gelirken, yani bugün gelirken yolda Adıyaman Gölbaşı'nda durdurdular arabamızı. Ben bu iş spor salonlarıyla kalmaz demiştim. Düğün salonlarına bile engel çıkarabilirler. Yakında düğün salonlarında bile konferans yapmamıza izin vermeyebilirler. Hazır olun. Böyle bir döneme giriyoruz arkadaşlar. Maalesef. Bu bir gerçek. Biz, biz de şok olduk yani. Böyle bir şey beklemiyorduk. Engellenince bizim konferanslarımız, ben dedim ki siz eğer bize savaş açıyorsanız savaştan kaçan da şerefsizdir dedim. Biz savaş açmıyoruz ama açıyorsanız da kaçmayız. Biz sizin düşmanınız değiliz. Ve o gün bugündür buna benzer Twitter'da da faaliyetler yapıyoruz. Twitter'da bugün de vardı. Ee, şimdi bir gözdağı vermek istiyorlar. Kaç defa telefon geldi vakfa. Benimle görüşmek istediler falan filan. Ee, gazeteci kılığında, başka kılıklarda hep yalan dolan karanlık yerlerin adamları, hükümete tesir edebilecek kadar güçlü yerler, kuruluşlar, kurumlar, üç harfli kurumlar. Bunlar haber vermişler besbelli Gölbaşı'nın polisine, trafiğine. Arabayı çekin dediler, çektik. Mahsus yanımızda konuşuyor bize duyurmak için. Bu muydu, bu plaka mıydı o plaka diye birbirlerine bağırıyorlar. Duyalım diye. Ondan sonra öbürü de geliyor komiseri, telefon açıyor. Bizim yanımızda konuşuyor. İhbar olsa bizim yanımızda konuşur musun? Çocuk mu var senin karşında? Senin yaşın otuz beş, benim yaşım kırk dokuz. Senin kadar anlamıyor muyum yani? Telefon bizim yanımızda konuşuyor. Efendim işte ne oldu? Telefondaki kişi güya diyor ki işte bunların arabalarının tekerinden çıkan taş bizim arabamıza değdi.
Dünya alem şahit olsun bu iğrençliğe. Bizi televizyondan, internetten izleyenler de şahit olsun. Bana mesaj vermek istiyorlar. Adamla konuşmaya devam ediyor. Durduralım mı, arabayı bağlayalım mı yoksa davacı değil misiniz? Davacı mısınız, değil misiniz? Yani demek istiyorlar ki bana, senin konferansa gideceğin yolda trafik polislerin arabanı bağlatırım. Bağlat! Ben zaten bunları ve bunun daha misli mislini göze almasam bu davaya girmezdim. Kıymetli kardeşlerim, bundan sonra şimdiden söylüyorum. Bakın, Nurs T V şu anda canlı yayın yapıyor. Bir daha yaptırırlar mı? Bilmiyorum. Konferansa gelemezsem bir gün bütün Türkiye şahit olsun ki ya beni öldürmüşlerdir, ya arabama çarpmışlardır, bir, bir yere atmışlardır, kaza yap, yaptırmışlardır, ya arabamızı bağlamışlardır. Yoksa ben ölmezsem gelirim. Bunun işaretlerini vermek istiyorlar bize. Yani diyorlar biz yetkiliyiz. Belimizde silah, cebimizde kimlik var. Senin belinde silah, cebinde kimlik varsa benim de Rabbim var, davam var, dava arkadaşlarım var. Senin silahından daha güçlü benim silahım. Benim silahım atom bombasından daha güçlü. La ilahe illallah dünyayı değiştirdi. La ilahe illallah yeryüzünde inkılaplar gerçekleştirdi. Benim silahım la ilahe illallah. Diyor ki Allah mı daha iyi bilir, insanlar mı? Benim silahım la ilahe illallah diyor ki Allah'ın dediği mi olmalı, insanların dediği mi? Bu soruların cevabı bellidir ve benim bu silahım karşısında duracak hiçbir silah yoktur. Bunlar bu şekilde AK Parti'ye sızmışlar.
AK Parti'nin o cemaatle olan problemlerinden istifade ediyorlar. Gerçekten o cemaat o kadar yaptı mı bilmem. Yaptıysa bile kuruyla yaş aynı değildir. Herkesi aynı kefeye koyarsan bir tane dostun kalmaz.